Memur ve emekli aylıkları nasıl etkilenecek bundan? S S K ve Bağkur emeklilerine baktığımızda altı aylık enflasyon oranında bir e, zam e, alıyorlar. Onlara enflasyon farkı yansıyor. Memurlara baktığımızda ise toplu sözleşme oranında belirleniyor ama enflasyon farkı yansıtılıyor. Şimdi bunun dışında en düşük emekli aylığı artacak mı peki? En düşük emekli aylığına ilişkin olarak da Çalışma Bakanı demişti ki evet, en düşük emekli aylığına ilişkin Ekonomik Koordinasyon Kurulu'nda da bir çalışma yapacağız dedi. Şimdi bir de ona bakacağız. Bu rakamlar bunun dışında kıdem tazminatı tavanı, bedelli askerlik ücreti, yaşlılık ve engelli aylıkları, evde bakım ve çocuk yardımlarını da etkiliyor. Bir taraftan da Merkez Bankası'nın faiz kararları bundan sonra nasıl şekillenir, Para Politikası Kurulu nasıl kararlar alır? Onlar da enflasyona baktığı için önemli rakamlar. Muhammed Bayram hazırladı mı rakamlarını, ona göre sözü size bırakayım. Ben de o sırada detayları aktarıyorum ama tamam.
Biz hazırız Gülşen. Çok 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 teşekkür ediyoruz.
Haz- hazırsa o zaman size bırakayım çünkü herkesin gözü kulağı o rakamlarda.
Aktardığın detaylar da oldukça önemliydi. Çok teşekkür ediyoruz. Hem rakamları aktardı Gülşen hem de yansımalarını aslında dile getirdi. Birçok kalemde değişiklik olacak. Belki de o rakamlara bir bakalım birlikte. Çünkü iki bin yirmi beş içinde bir e, önümüzü gösterecek bir rakam mı açıklanan bugünkü rakam, onu da konuşalım. Ne kadar olacak şimdi emekli maaşları, onu soralım, memur maaşları.
Öncelikle Samet Bey, rekor düzeyde düşük bir aylık enflasyon oranı oldu.
Evet.
Merkez Bankası faizlerinde ne kadar haklı olduğunu öngörüsüyle beraber göstermiş oldu. Çünkü yüzde bir buçuklar civarını aşağı kimse beklemiyordu. Piyasa katılımcı anketi bir nokta yetmiş iki idi. İstanbul enflasyonu bir nokta yetmiş dörttü. Diğer anket bir altmışlar seviyesinde.
Dakikalar önce siz bir altmış üç olabilirdi, altmış üç altmış dokuz olabilir demiştiniz.
Evet. Evet, bir nokta yüzde on altılar civarına altı aylık birikim enflasyon bekliyorduk. yüzde on beş oldu. O yüzden rekor düzeyde düşük bir aylık enflasyonu geldi. İnşallah bundan sonraki dönemlerde de yüzde bir buçuğun altında gelirse, bu düzeylerde kalırsa yüzde yirmi birin, iki bin yirmi beş yılını biliyorsunuz hedeflenen enflasyon yüzde yirmi bir, yüzde yirmi birin altına da çok rahat inebileceğini bu açıdan görmüş olabiliriz. Şimdi Temmuz ayı enflasyonumuz yüzde üç nokta yirmi üçtü. Ağustos iki nokta kırk yedi, Eylül iki nokta doksan yedi, Ekim iki nokta seksen sekiz, Kasım iki nokta yirmi dört ki bu aylar biraz yüksek gelen, beklentinin üstüne gelen bir o, birikimli enflasyondu. beş aylık enflasyon farkımız yüzde on dört nokta elli yedi idi. Aralık ayı enflasyon açıklanmasıyla beraber bir nokta sıfır üçlük aylık enflasyon oranı, altı aylık enflasyon farkımız yüzde on beş nokta yetmiş beş oldu. Yani altı aylık enflasyon farkına göre S S K ve Bağkur emeklerimiz doğrudan bunu alacaklar. Ancak memura memur emekleri yüzde on olan toplu sözleşme zammı yüzde altıya düştüğü için burada yüzde on bir nokta elli dörtlük bir artış alacaklar Samet Bey.
Bunu tekrar açıklar mısınız? Bu düşüklük niye?
Şöyle bir hesaplaması var. bir virgül on beş yetmiş beş çok kısaca bölü bir virgül on çarpı bir virgül sıfır altı. Bu altı aylık enflasyon farkımız.
Bu Temmuz'da toplu sözleşme zammı, bu Ocak'ta verilecek toplu sözleşme zammı. Devletimiz diyor ki toplu sözleşme zammın senin yüzde on ise enflasyon yüzde on altta kalırsa ben memur memur emeklisini koruyacağım, yüzde on vereceğim altta olsa bile. Eğer üstünde olursa da bunun farkını vereceğim diyor. Enflasyonun farkını. Şu anda bir nokta sıfır altıdan beş, yüzde beş civarında fark, daha fazla enflasyon olduğu için bu hesaplamanın sonucu yüzde on bir nokta elli dört yapıyor. O yüzden memura memur emeklileri yüzde on bir nokta elli dört alacaklar hesaplamaya göre. Ama S S K Bağkur emeklileri on beş yetmiş beş alacak. Şimdi tabii özellikle emekliler bunun tamamlanmasını ve bir refah payı olmasını bekliyor. iki bin yirmi dört öncesinde son e, hem iki bin yirmi bir hem iki bin yirmi iki hem iki bin yirmi üç yıllarında S S K Bağkur emeklileri, memur emeklileri eşitlendi. O dönemlerde memur emeklileri daha yüksek alıyordu, S S K Bağkur emeklileri daha düşük alıyordu. Şu anda toplu sözleşmeden kaynaklı memur emeklileri daha düşük alacaklar. Ben bunun tamamlanabileceğini düşünüyorum bu dönem. Her ne kadar iki bin yirmi dördün ara döneminde, yani Temmuz ayında ilk altı aylık fark verilmişti. Orada tamamlanmamıştı. yüzde yirmi dört S S K Bağkur emeklisi aldı, yüzde on dokuz memur emeklisi aldı. yüzde on birlik fark memur emeklisi için bir ay düşük bir rakam. O yüzden dört, dört rakam, yüzde dört bir refah payı eklenebileceğini düşünüyorum burada. Ama S S K Bağkur emeklilerini ekstra bir refah payıyla beraber artılacağını düşünmüyorum.
Heh, onu soracaktım tam. Buraya yüzde dörtlük muhtemel bir refah payı gelebilir dediniz ama S S K Bağkur emeklilerine gelmeyebilir dediniz o farkın.
Tabii nihai karar devletimiz verecek. Sayın Cumhurbaşkanı tensiple beraber belirlenecek. Özellikle tabii asgari ücret görüşmelerinde devletimiz her ne kadar taraf olmasa da buradaki ücretlere devletimiz bu ücretleri bütçe gerçekleşmeleri kapsamında değerlendirecektir. S S K Bağkur emeklilerine önceki dönemde yüzde yirmi dörtlük bir artış yapılmıştı ki kümülatif olarak artışlar memurların yüzde yetmiş sekiz yılda, hı hı. emeklilerin yüzde altmış yedi, yani enflasyonun çok daha üzerine zaten artışlar yapıldı. Ancak bu artışlar önceki altı ayın birikimi enflasyonu olduğu için hı hı. önümüzdeki dönemde alım gücünün korunarak devam edilmesi gerekiyor. Şimdi burada evet bir önceki dönem toplu sözleşme zammı bir yüzde ondu. Şimdi altıya indi. Ama S S K Bağkur emeklileri yakın maaş aldılar. Şu andaki makas açıldı ve iki bin yirmi beş yılı inşallah hani enflasyonun çok daha düştüğü, çok daha alım gücünün arttığı bir...
Keşke gönlümüzden geçen o. Hani şunu da söylemeden geçemeyeceğim. Hiç zam olmasaydı ama enflasyon da o oranda düşseydi, alım gücü artsaydı gönlümüzden geçen bu ama açıklanan enflasyon rakamlarına göre gelecek maaş farkları bu olacak dediniz.
Kesinlikle.
Belki de izleyicilerimiz için gözden kaçmaması adına memur ve S S K emeklisi için, Bağkur emeklisi için altı aylık enflasyon farkı üzerinden, çünkü Temmuz'da zaten yapılmıştı.
Evet, yani S S K Bağkur emeklimiz doğrudan altı aylık enflasyon farkını alacaklar. yüzde on beş nokta yetmiş beş. Memur emeklimiz ise hesaplamadan kaynaklı. Temmuz'daki toplu sözleşme zammı yüzde on idi. Bu Ocak'taki yüzde altı toplu sözleşme zammı ve hesaplamadan kaynaklı yüzde on bir nokta elli dörtlük bir fark alacaklar. Ancak burada eşitlenmesi daha makul olacaktır. Memur emeklisi lehine. Önceki dönemlerde bu eşitlenmişti. Tabii en fazla merak edilen aslında en düşük emekli maaşı.
Sayın Develi, tabii biz biraz sözü size veremedik çünkü rakamları açıkladık. Gelen açıklanan rakamı e, yorumladık burada. Siz nasıl yorumluyorsunuz? Gelen e, Aralık, Aralık ayı enflasyonunu nasıl yorumluyorsunuz? Yapılacak maaş oranlarında refah payı etkisinin ne kadar olacağını ya da olacağını mı olmayacağını mı nasıl öngörüyorsunuz? Bunları sorayım.
Ee, tabii Muhammed Bey'in ifade ettiği üzere e, burada beklentinin altında geldi. Tabii bu sevindirici, dezenflasyon süreci devam ediyor. Aynı zamanda Merkez Bankası'nın en son almış olduğu karara baktığım zaman, faiz indirim metnine baktığımız zaman da orada zaten ipuçları veriyor idi. Yani enflasyonda ciddi anlamda bir yavaşlama durumu söz konusu olacağına dair biz o metinden e, okuyor idik. E, dolayısıyla bir nokta sıfır üçlük artış beklentinin altındaki üfe'de az önce zaten Gülşen Hanım da ifade etti, yüzde sıfır nokta kırk geldi. Yani burada üfe'de bize şu mesajı veriyor: üretici maliyetlerinde de ciddi bir artış durumu söz konusu değil. Hatta tüfenin altında. Yani bu şu manzara bize şunu gösteriyor ki önümüzdeki süreçte maliyet, üretici maliyeti bir enflasyon riski durumu söz konusu değil. E, dolayısıyla dezenflasyon sürecinin e, bunu destekleyici bir veri olarak ben bunu söyleyebilirim. Ve önümüzdeki yıl ki faiz indirim politikasını da etkileyecek bir rakam olarak nitelendiriyorum. Tabii burada özellikle e, Ocak ve Şubat aylarında görmek gerekiyor ama şu an an itibariyle bir nokta sıfır üçlük rakam beklentinin altında ve önümüzdeki yılki faiz indirim motivasyonunu artıracak bir rakam aynı zamanda. Ve yine sizin ifade ettiğiniz gibi tabii milyonları ilgilendiren de bir konu. Az önce Muhammed Bey orada e, kalem kalem hepsini hesapladı. E tabii gönülden geçen burada refah payını kapsayan düzenlemelerin olması, tabii burada bir bir disiplin de, bir mali disiplin durumu da söz konusu. Tabii bir taraftan enflasyonu mücadele ederken maliye politikalarıyla desteklenmiş bir durum söz konusu burada. E tabii bu memur maaşlarına, emekli maaşlarına e, da yansıyor. E, tabii burada e, beklenti e, özellikle emekliler tarafında var. Hani bu özellikle bir, bir önceki iki bin yirmi üç yılının Temmuz ayındaki e, memurlara yapılan yüksek artıştan sonra emeklilerde de bir e, bu noktada bir beklenti ortaya çıktı, bir, bir talep ortaya çıktı. Tabii buna dair karar Sayın Cumhurbaşkanımız burada verecektir. E, tabii bu bu kararı bu, bu, bu yıl mı verir yoksa önümüzdeki yıl mı verir? Bütçe dengeleri nedir? Buna da bakmak gerekiyor. E tabii e, gönlümüzden geçen enflasyondaki bir yavaşlamanın aynı hızla devam etmesi ve yıl sonu itibariyle yüzde yirmi banda gelmesi. Küresel ortamda bunun için oldukça müsait. Çünkü e, buradaki bir takım projeksiyonlar, Dünya Bankası'nın, Dünya Ticaret Örgütü'nün projeksiyonları, enerji olsun, emtia olsun, gıda olsun, bunlarda çok fazla artış olmayacağına dair. Dolayısıyla küresel ortamda şu an enflasyonu mücadele noktasında Türkiye'nin uygulamış olduğu Politikaları destekleyecek. Tabii ben e, size geldiyse verileri lütfen paylaşın. Özellikle gıdayı merak ediyorum. Çünkü Kasım ayı gıda enflasyonu yüzde beş nokta on gelmişti ki gıdanın bu yüksek ağırlığından dolayı biz aslında beklenenden yüksek enflasyon ile karşı karşıya kaldık. Belli ki gıda enflasyonu ciddi anlamda bir yavaşlama durumu söz konusu. Bu özellikle dar gelirli vatandaşlarımız için iyi haber. Çünkü en çok gıdanın ağırlığını, konutun, ulaştırmanın ağırlığını dar gelirli vatandaşlar daha fazla hissediyorlar. Hani manşet enflasyonu iki nokta yirmi dört dedi ki geçen ay. Ama dar gelirli vatandaşlar bunu daha fazla hissetti. Çünkü gıdanın ağırlığı çok fazla ve gıdadaki artış yüzde beş nokta on yedi. Dolayısıyla şu an gelinen noktada e, bu, a, gıda enflasyonunun bu noktada yavaşlaması da ayrı bir önem taşıyor benim için.